Bravo, müthiş bir adamsın Zeyn. Olağanüstü bir iş çıkarmışsın.
Ben her zaman olağanüstü işler yaparım. Ne demiştiniz efendim? Birkaç piliç istemiştiniz değil mi? İşte üçünü görüyorsunuz. Ve dördüncüsü de önümde duruyor.
Refik, piliçleri al.
Tamam.
Al şunu.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Ben bunu hemen
Üzgünüm. O senin için değil maalesef. Sarju yanlışlıkla içine kimyonu boca etmiş. O kadar pirincin çöpe gitmesini istemem. Bunu sen hallet. Bir yere otur ve hemen ayıkla. Pirinçleri kimyondan ayırmanı istiyorum. Şimdi.
emredersiniz.
Ne yapıyorsun? Buraya oturamazsın. Bu bölüm müşterilere ait.
Bir bardak su içtim sadece.
Bak, burası bir lokanta. Yani sıcak olması normal. Çalışmak istemiyorsan hemen git.
Oraya otur ve hallet şu işi. Gelip kontrol edeceğim.
Kimyonları ayıkladım. Hepsi tamam yani.
Ne?
Hatırlıyor musun? Tam bin altı yüz otuz iki pirinç ayıklamıştın. Bunlar kaç tane? bin altı yüz otuz iki mi? Bunları da ada kadarsın. Tam bir ay boyunca pilav yemeyeceğim. Ama pirinçleri onlardan ayıklarsan yiyeceğime söz veriyorum. Hiçbir şeyi unutmadığını iyi biliyorum. Bu işi bu yüzden verdin. Her şey hala dün gibi aklında, öyle değil mi?
Burada kıyafet kurallarımız var bizim. Gömleğini giy hemen. Burası benim lokantam. Disiplinsizliğe izin vermem.
İçerisi çok sıcak. Bunun için de mi izin almam gerekiyor? Efendim. Bütün çalışanların kıyafetlerini kontrol ediyor musun yoksa bu sadece...
Bu kadar küstahlık fazla.
Bu küstahlık değil efendim.
Ben senin patronunum.
Evet, bunu biliyorum.
Biliyorsun, seni...
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम खा।
कभी जो था मेरा दिल हुआ गैरों में शामिल, रहता है कहाँ, अभी से हाल है ऐसा, ना जाने होगा कैसा जो ये हो गया।
जब भी लाएगी जिंदगी खुद उसको ढूंढ के, पहचानेंगे हम एक पल में।
Ne oluyor bize?
Son bir yıldır olmayan şey. Birbirimize sarılıyoruz. Ah!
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 Ah! Fareler lokantaya ne zaman girdi?
Ah! Ah!
Ah!
Ah! Nasıl içeri girdi bunlar?
Ben, ben, ben nereden bileyim?
Fareler var.
Burada işe yeni başladım ben. Ah! Ah!
Bu nasıl olur? Nereden gelmiş olabilirler? Ha! Ah! Allah'ım. Bunlardan nasıl kurtulacağım ben?
Gıda denetimi için buradayız. İzninizle müesseseyi incelemek istiyoruz.
Elbette. Burası Aliye Hanım'ın yeridir. Burada toz bile bulamazsınız.
Lokantada bu kadar fare olduğunu bilmiyordum ben.
Ne düşünüyorsunuz?
Beğendiniz değil mi? Çok uzak yerlerden gelen müşterilerimiz var bizim.
Ha? Bu doğru bayım.
Tamam ama tekrar söylüyorum. Sağlığa aykırı bir şey görürsem bu yeri hemen kapatırım.
Gıda denetçileri burada. Lokantayı teftişe gelmişler. Fareleri görürlerse burayı kapatırlar. Bu da işimden olmam demek. O zaman mahvolurum. Ne yapacağım?
Sen git oraya bak.
Biz de mutfağı denetleyelim memur hanım.
Tamam.
Buyurun, buyurun.
Elbette.
Bu taraftan.
Öyle güzelsin ki yüzüne bakmaya kıyamıyorum.
Yeni evliler de iki gün oldu.
Ah canım benim. Gözlerin, saçın öyle güzel ki.
Sevenleri rahatsız etmeyelim bence.
Evet, diğer yerlere bakalım.
Olmaz mı?
Hadi, tamam.
Tamam, buyurun. Bu taraftan.
Öyle güzelsin ki canım. Seni kollarımla sarmak istiyorum. Muah, muah.
Delirdin mi sen? Denetçiler bize bakıyor. Dalga geçmenin sırası değil.
Dalga geçen kim hayatım? Ben aşkımı ilan ediyorum. Muah. Tam bir yıl sonra buldum seni.
Sen aklını mı kaçırdın? Müfettiş oynadığımızı anlayacak.
Hiç kimse benim umurumda değil canım. Aramıza hiç kimse giremez. Bir yıl sonra karımı bulmuşum ben. Uzak durma benden.
Efendim, bu olanlar hiç hoş değil.
Ben de anlamıyorum. Affedersiniz. Bakın, biz gıda denetimi için buradayız. İzin verin de işimizi yapalım. Boşa zaman harcıyoruz.
Biraz anlayışlı olmaya çalışsanız, birbirini seven iki insan biraz olsun yalnız kalamayacak mı? Gel güzelim.
Ah.
Sen bana güven, bana ayak uydur sadece. Bu ikimizin de iyiliği için, tamam mı? Ve lokantanın. Tamam mı? Ah canım!
Ah.
Sarıl bana. Seni o kadar çok özledim ki. Tam bir yıldır senden uzağım. Bugün kimsenin aramıza girmesine izin vermem ben, merak etme.
Aa, affedersiniz.
Ah. Kes şunu, fazla abartma, anlayacak.
Seni o kadar özlemişim ki hep kollarımda olmanı istiyorum. Hasret canıma tak dedi artık.
Affedersiniz. Bakın. Zaman kaybediyoruz diyorum.
Seni o kadar özlemişim ki. Eminim bunu sen de fark etmişsindir hayatım.
Bir yıldan beri benim yanımda değilsin. Nasıl fark edebilirim ki?
Bir yıldan beri senden uzağım ama hiç kimseye bakmadım. Bir gün bile haylazlık etmedim.
Efendim, baksanıza birbirlerini ne kadar çok seviyorlar.
Kesinlikle. Çok sevdikleri belli oluyor.
Bir yıldır uzak olmak benim fikrim değildi. Senin fikrindi.
Ha, bunu biliyorum canım. Ben de hatalı olduğumu kabul ediyorum. E, muah! Beni affettin değil mi? Lütfen affettiğini söyle.
Bunu sonunda anladın demek.
Bugün hissettiklerimi bu bir yıl boyunca öyle özledim ki. Hep böyle kalmak istiyorum.
Bakın, geç kalıyoruz diyorum. Bugün bu teftişi yapmak zorundayız. İzin verin de işimizi yapalım.
Sizden rica etmiştim. Bizi rahatsız etmeyin demiştim. Canım, saçının kokusu bile hala aynı, değişmemiş. Bu kokuyu o kadar özlemişim ki.
Fare. Zeyn, fare var. Fare, fare.
Ah güzelim. Ne yapıyorsun? Dur yapma. E, canım, ne oldu sana? E, sen böyle şeyler yapmazdın hiç.
Sanırım bu doğru. Bir yıldan beri ayrılar.
Gidelim mi?
Kurtulduk. Oo! Neden yaptın bunu? Gittiler. En azından gitmeden önce bir teşekkür edebilirsin. Ne kadar nankörsün.
Uzatma Zeyn, yeter artık.
Ben de bunu diyorum Alya. İkimiz için de yeter artık. Lütfen inan bana. Bu bir yılda seni ne kadar özlediğimi biliyor musun?
Bırak beni.
Senden tek bir şans istiyorum sadece. Bütün hatalarım için özür dilemeye razıyım. Lütfen bana bir şans ver. Sana söz veriyorum canım. Her şeyi düzelteceğim.
Bırak beni Zeyn.
Hayır bırakmam. Önce beni affetmek zorundasın. Seni seviyorum ve sen de beni seviyorsun. Bunu çok iyi biliyorum Alya. Alya lütfen bizim için bir şans ver. Her şeye yeniden başlayalım. Alya, yapma işte, yapma bunu.
प्यार है या सजा ऐ मेरे दिल बता, टूटता क्यों नहीं दर्द का सिलसिला। इस प्यार में हो कैसे कैसे इम्तिहान, ये प्यार लिखे कैसी कैसी दास्तां। या रब्बा इश्क है।